on beş Haziran iki bin yirmi beş Türkiye Futbol Federasyonu U on üç Ligi yirmi dördüncü Grup on ikinci hafta karşılaşması. AYAZAĞASPOR Mecidiyeköy Tayfunspor maçı öncesi. Yanımda yorumcumuz Mehmet hocamız ve Mevlüt hocamız bulunmakta. Ee, maç şu an başlamak üzere ve hakemin düdüğüyle maç başladı. İlk on biri sayıyorum. Kalede Huzeyfe, defansta Eren, Ozan, Rüzgar, e, Muhammed Yavuz Tüylü, orta sahada Mehmet, Tunahan, e, şu an soldaki Tunahan dribling yaptı, içeri kesti. Mehmet, Tunahan, Ömer Enes, Halil, ileride Aziz ve İsa.
İyi top. Hadi oğlum.
Şu an Eren sağdan bindirdi, içeriye kesti, ön direğe gelen top defanstan döndü. Ömer Enes'in presi var, çıkmaya çalışıyorlar. Ömer Enes topu kapmaya çalıştı ama ve kaptı topu, döndü. Ozan'ı gördü.
Enes daha kuvvetli Enes.
Ozan solda Tüylü'yü buldu. Tüylü'den Mehmet'e. Mehmet ileride ancak ortadan Halil'i gördü. Halil tek pasta Tunağan'ı kaçırmaya çalıştı. Ceza sahasına girmeye çalışırken defansın müdahalesiyle top kornere gidiyor.
Korner.
İkinci dakikanın içindeyken AYAZAĞASPOR kendine göre sol taraftan korner atışını kullanıyor. Ee, Mehmet kullanıyor şu anda. Ön direkte Tunağan'ı ve arka direkte Aziz'i görüyorum. İsa da içeri doğru bindirdi. Kafayı vurmaya çalıştı ama şu an defansın uzaklaştırdığı top ancak Halil sağda Eren'i gördü. Eren görmüyorum. Aziz, Eren de tekrar. Eren'den Ömer Enes'e. Ömer Enes döndü. Kaptan Rüzgar'a.
Öne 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 öne.
Rüzgar solda Muhammed Yavuz Tüylü'yü. Tüylü'den Mehmet'e.
Aferin, iyi oynuyorlar.
Mehmet'ten Tunağan'a. Tunağan ceza sahasına girmeye çalışıyor. E, Halil'i gördü.
İyi top, iyi top. Yap yap.
Halil, İsa, Halil, Halil çekti.
Yap. Yap. Lan yap.
Vurmaya çalıştı. Vuruş açısı yakalamaya çalıştı. Defansı müdahalesi. Tunağan baskıya devam ediyor. Yakaladı. Mehmet'i gördü. Mehmet içeri doğru kesti. Ee, şu an Ömer Enes'e top. Ömer Enes vuruyor ve üçüncü dakika içerisinde AYAZAĞASPOR Ömer Enes'in attığı golle bir sıfır öne geçiyor.
Ne gol.
Gol Ömer Enes. Tebrik ediyoruz. Hocam, gol sonrası görüşlerinizi alayım.
Valla oyuna iyi başladık.
Yön değiştirmeler falan.
Yani yön değiştirmeler, alan yaratmalar falan gayet iyiyiz şu anda, maşallah var. Yani futbolun gerektirdiği şeyleri yapıyoruz şu an için.
Mevlüt hocam, siz ne dersiniz?
Güzel bir gol oldu hocam. Tebrik ediyorum takımı.
Evet. Ve ee, maç Mecidiyeköy Tayfunsporlu oyuncunun santra vuruşuyla tekrar başladı.
beş numara. beş numara sağdan kaçırmaya çalıştı. Orada Tuna'nın baskısı var. Ee, en dışa atılan top ama çok hızlı gitti. Ee, Ayazağa Spor'a göre sağ taraftan top taça çıktı. Eren ile taç atışını kullanıyor. Ee, Enes topu kontrol etmeye çalıştı. Eren. Eren'den Ömer Enes. Ömer Enes çok derin güzel bir pas attı Aziz'e. Aziz ortaya doğru girdi. Dripling'e devam ediyor. Top İsa'ya geldi. En solda Tunağan'ı gördü. Tunağan bindiriyor. Yanında da Mehmet bindiriyor.
Evet Turan, devam et Turan. Devam et Turan.
Tunağan ceza sahasına giriyor.
Bomboş be.
Tunağan ceza sahasına girdi.
Devam et gol yaparsın.
Topu taşıdı. Arkaya açtı kalecinin müdahalesi. Çok güzel bir ataktı aslında. Ee, Halil, e, Mehmet. Mehmet solda. Halil. Ancak top şu an Tunağan'da. Tunağan içeri kesti. Defanstan döndü. Ee, şu an Tayfunspor orta sahanın ortasına doğru geldi. Uzun oynamaya çalıştı ama orada Tüylü ve Rüzgar var. Tüylü topu kontrol etti. Sağda Eren'i gördü. Er, Eren sağda Aziz'i gördü.
Devam et Eren, devam et Eren.
Aziz topu kontrol etti. Tekrar Eren'i gördü. Ortada Ozan var. Ozan tek pasta Rüzgar'a döndü. Rüzgar'dan Tüylü'ye.
Ya bu topları geri dönmememiz lazım.
Tüylü'den Ozan'a geldi. Ozan'dan Mehmet Tüylü şey Mehmet'e, Mehmet'ten Tuna'na. Tuna'nın birebir de ancak çok güzel bir pas attı.
Aferin Tuna.
İsa İsa döndü. Ee, Mehmet vurdu.
Yap, yap.
Mehmet'in vuruşu kalecinin kontrolünde kaldı.
Zayıf vurdu.
Evet. Aslında genelde daha iyi şut çeken bir kardeş e, evladımızdı. Şu an Ozan topu kaptı. Tuna'nın Tuna'nın e, İsa İsa defanstan dönüyor top. Kalecinin kontrolüne girmedi.
Gol.
Arka direkte Halil'in vurduğu top kaleciyi de aşıyor ve Ayazağa Spor'un ikinci golü olarak altıncı dakikada kayıtlara geçiyor.
Gol.
Evet.
Güzel gol.
AYAZAĞASPOR iki, e, Tayfunspor sıfır, gol Halil. Hocam takım lakabını hak ediyor. Fırtına gibi başladı.
Ya fırtına gibi başladık. Zaten rakip de biraz zayıf yani.
Tabii ben aynı güç oranında olmayabilir. Doğru diyorsun.
Zayıf takımlara karşı böyle çok güzel oyun yapmak lazım. Yani bol bol alıştırma yapmak lazım.
Evet, evet.
Yani şu ana kadar da iyi yapıyorlar bunu maşallah.
altıncı dakikada Mecidiyeköy Tayfunspor'un santra atışıyla tekrar başladı oyun. Ee, şu an orta sahayı direkt geçmeye çalıştılar ama orada Ozan'ın müdahalesi ancak yine de Tayfunsporlu oyuncuda kaldı. dokuz numara, dokuz numara çalım atmaya çalıştı ama Tüylü, Tüylü'nün müdahalesi şu an e, Ömer Enes sola attı. E, Tunağan oraya doğru gitti ama Mehmet, Mehmet soldan Tunağan'a, Tunağan'dan şu an Halil'e, ancak defans müdahalesiye top taça çıkıyor.
Aferin, aferin. İşte böyle. Girme, girme.
Halil kullandı. Ancak hakem hatalı taç atışına hükmetti.
Acele etti.
Evet.
Acele etmemek lazım. İyi atacaksın taşları.
Evet, evet hocam.
Yani basit bir top kaybı oldu.
Şimdi Ozan'ın kafayla çevir top orta sahada. Ee, Ömer Enes baskı yapıyor. Halil. Halil driplingle orta sahaya geçti. Halil derin bir pas atmaya çalıştı.
Oğlum yapma şunları.
Tunağan'a gelmedi top.
Oyna basit ya.
Muhammed Yavuz Tüylü'nün karşısına rakip on numarası e, uzun attı. Sağdan bindiriyor.
Aa, iyi gitti.
Evet. E, ceza sahasına girdi.
İyi gitti.
Çekti bir daha. E, şu an bakıyor arkadaşına ama bir daha çekti. Ancak orada e, Halil'in zannedersem müdahalesi, top taça çıktı. AYAZAĞASPOR lehine. Rakibe çarptı. Muhammed Yavuz Tüylü. Tüylü uzun oynamaya çalıştı. İsa koşuyor ancak defans döndürdü. Orta saha yuvarlandı top ancak şu anda Aziz kaptı.
At.
Aziz kaptı.
At.
Sağda İsa'yı gördü.
Devam et İsa.
İsa kaçmaya çalıştı. beş numaranın müdahalesi var ama Eren'de top.
Sakin.
Eren kontrol etti. Ömer Enes'i gördü. Ömer Enes döndü.
Oğlum bomboş tane bak.
Ömer Enes döndü.
Ya dönme geriye ya.
Geriye e, Rüzgar'a geldi. Rüzgar'dan Mehmet'e. Mehmet'in önünde Tunağan'ı görüyorum ama Tunağan'a verdi. Tunağan tek pasla Halil'i kaçırmaya çalıştı.
Yap.
Halil ceza sahası dışından vurdu.
Gol. Ve gol.
Harika bir gol. E, Halil'in ikinci, Ayazağa'nın üçüncü golü sekizinci dakikada geldi. İlk yarının sekizinci dakikası. AYAZAĞASPOR üç, e, Mecidiyeköy Tayfunspor sıfır. Çok güzel bir goldü hocam.
Evet, güzel vuruş. Zaten yüksek toplar genelde gol oluyor ama vuruş güzel.
Plasesi de yukarıda güzel.
Yani bir vuruş güzel. Aferin, böyle devam.
Mevlüt hocam ne diyorsunuz gole?
Hocam daha çok güzel gol izleyeceğiz gibi geliyor.
Umuyorum, umuyorum. Santra vuruşuyla Mecidiyeköy Tayfunspor başladı. altı numaralı geriye döndü. Ee,
İsa gir oğlum, daha ne bekliyorsun İsa?
şu an dribling yapmaya başladı. Sağ tarafa attılar ama Tunağan ve İsa'nın baskısı var. Ee, biraz panikle topu taça attılar. Ee, sert baskıyı pek kırabiliyor gibi görünmedi Tayfunspor şu anda. Taç kullanıldı. Ee, Tunağan'a gelmeyen top taça çıktı. Tunağan kontrol etti ancak Mehmet'e geri verdi. Mehmet taçı kullanıyor. Kullandı, top Halil'de. Halil kontrol etmeye çalıştı. Mehmet'e, Mehmet'ten Tunağan'a.
Aferin bak, paslaşmalar güzel.
Tunağan, evet gerçekten güzel. Ee, Mehmet'ten şu an Ozan'a.
Çevir hocam topu. Aferin.
Ozan Enes'e, Ömer Enes'e
Çevir pasını dön arkana.
Ya dönme oraya ya, dönme oraya ya.
çevirdi. Ömer Enes e, Rüzgar'a attı. Rüzgar'dan Eren'e.
Sakin, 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 sakin.
E, Eren devam ediyor. Sağında Aziz var. Aziz'e doğru verdi.
Güzel bir ortaydı gol.
Aziz, Aziz bir driplingine devam etti.
Hadi Aziz.
Çizgiye kadar indi. Arka direğe doğru kesmeye çalıştı. Alt beş numaranın müdahalesi sonucu top kornere çıktı. onuncu dakikanın içerisindeyiz. AYAZAĞASPOR kendine göre sağ taraftan korner atışını e, Mehmet ile kullanıyor.
Mehmet topun başında. Altı pasa doğru kesti. Orada İsa kafayı vurdu.
Aferin be İsa be.
Kaleci son anda kurtardı. Tuna'nın önüne mi geldi top? Hayır, defans oyuncusunda. Ancak topu dribling yapmayı tercih ettiler. Biraz riskli hareketler. İsa kaptı. İsa vücut fake'ini attı. İsa çizgiden inmeye çalıştı ancak pasını verdi. Ozan. Ozan vurdu. Defanstan döndü. Uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Ee, Rüzgar'ın müdahale ettiği top İsa. İsa.
İsa dön oğlum.
İsa döndü. Sağdan Aziz'i gördü.
Aferin, yap Aziz bakayım şunu.
Aziz vurdu ve onuncu dakikanın içerisinde AYAZAĞASPOR Aziz'in bulduğu gol ile dört sıfır öne geçiyor.
Aferin. Gol. Ve gol.
AYAZAĞASPOR dört, Mecidiyeköy Tayfun Spor sıfır.
Aferin İsa.
Gol Aziz.
Aferin. Aferin.
İ, asist İsa.
Bak egoistlik yapmadı, verdi.
Bu çocuk çalışırsa çok üst düzey forvet olabilir diye düşünüyorum.
Yani ileride hakikaten iyi bir kanat oyuncusu olur.
Çok üst düzey olabilir hocam.
Tabii devam ederse. Çünkü süratli, çalımları iyi, yeteneği var, fiziği iyi.
Yeteneği var. Topa da iyi vuruyor hocam.
Yani tabii şimdi bir şey söylemek için erken.
Vurunca vuruyor yani. Ve santra, evet, çalışmaya dayalı tabii hocam. Ee, santra vuruşuyla Tayfun Spor başladı. Orta sahanın orta sahanın driplingle geldiler. Uzun oynamaya çalıştılar ama orada Ozan var. Ozan'ın müdahalesi e, tekrar müdahale etti. Tuna'nın önden şimdi Tuna'nın önden geçen top şimdi Halil'de. Halil'den Tuna'nın önüne ama defans girdi araya, uzun oynadı. Rüzgar. Rüzgar'dan Eren. Eren. Eren devam ediyor. Aziz.
Eren bindir oğlum be.
Aziz.
Bindir oğlum.
Aziz Eren'e. Eren Ömer Enes'i gördü. Ömer Enes tek pasla Aziz'i kaçırdı. Çok güzel yaptı ya. Ee, Eren'i kaçırdı.
Evet, güzel.
Eren kesti içeri, defanstan döndü.
Aferin.
Aziz'in ayağında defans müdahale etti. Uzun oynadı. Kaptan Rüzgar müdahale etti. Ee, sağdan Eren'i kaçırdı. Eren Ömer Enes'e ayağa kaydı Eren'in. Ömer Enes'ten Ozan'a. Ozan en solda Mehmet'i gördü. Mehmet şu an içeri bakıyor. Orta yaptı, defanstan döndü. Tekrar topu kontrol ediyor.
Tekrar, tekrar, tekrar.
Ee, yanına Halil yaklaştı. Pası verdi. Halil'le tek pasa girdiler. Duvar pası sonrası çizgiye doğru iniyor Halil, e, Mehmet. Mehmet içeri kesti. İsa'ya da geçen top kaleci kontrol etmekte zorlandı. Defans uzaklaştırdı. Halil'den kaptan Rüzgar'a.
Oyna Rüzgar, hızlandır Rüzgar, hızlandır, hızlandır, hızlandır.
Rüzgar'dan sağ tarafta Eren'e. Eren'den Ömer Enes'e. Ömer Enes'ten Eren'e. Eren'den Rüzgar'a. Ozan, Ömer Enes, Eren,
Hadi oğlum, teklerin güzel yapın, aferin.
Devam et bak, kenarda işte, kenarda.
Eren, Aziz'e attı.
Bırak çizgiye.
Aziz çizgiye doğru indi. Ortasını yaptı.
Aferin, iyi top be.
Arkaya düşen top e, Hal, e, Halil'in vuruşu az farklı out'a gitti.
Acele etti, kontrol edebilirdi.
O, on üçüncü dakika içerisinde kaçan pozisyon sonrası Mecidiyeköy Tayfun Spor out atışı ile oyuna başlayacak.
Kontrol edebilirdi, baskı yoktu.
E, kaleci altı pasa topu koydu.
yedi numara topu uzun oynamaya çalıştı ama orta sahaya gelmeyen top ancak yine Tayfun Sporlu oyuncunun elinde e, ayağına geldi. Ta, Tüylü'nün müdahalesi, Tüylü dribling yaparak sahaya geçti. Aziz, Aziz'den Eren. Eren'den Ömer Enes, Ömer Enes'in sırtında adam var.
Ya Ömer Enes dönme geriye be oğlum ya.
E, Rüzgar. Rüzgar'dan tekrar Eren.
Öne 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 öne. Öne ya öne.
Eren, Eren tekrar Rüzgar'a. Rüzgar ortaya doğru driblingle girme çabasında bakıyor etrafına. Ee, Ozan'ı gördü. Ozan kontrol etti. Dribling yapmaya çalıştı ama sekiz numara kaptı.
Ozan güzel kontrol oğlum ya.
Ee, Ömer Enes kaptı. Ömer Enes Ozan'a kazandırdı. Ozan'dan Halil'e.
Hadi çabuk çabuk.
Halil'den İsa'ya. İsa tek pasta Tunağan'ı kaçırdı. Tunağan e, İsa'ya verdi. İsa ceza sahasında girdi içeri.
Hadi yap oğlum şunu lan.
Vurdu. Kaleci son anda kurtardı ama top gene İsa'nın önünde kaldı. İsa döndü. Altı pasın üstünde vurdu. Defanstan döndü. Defans uzaklaştırmaya çalışıyor ama şu an top Mehmet'in ayağında. Mehmet arka direğe doğru kaldırdı. Kaleye gelen top Ayazağaspor'un beşinci golü olarak kayıtlara geçiyor. Mehmet'in attığı golle AYAZAĞASPOR on dördüncü dakikada beş sıfır öne geçiyor. Umarım rakip kalecinin morali bozulmaz. Bunlar kaleci şanssızlığı, biraz şamrak.
Evet.
Olabilecek şeyler.
Şans.
Yaşı da ufak çocuğun. Evet, şu an <clears throat> on beşinci dakikaya giriyoruz. AYAZAĞASPOR beş, Mecidiyeköy Ta- e, Tayfunspor sıfır. Gol Mehmet.
İsa gol atamadı daha yalnız.
İsa atmadı mı?
Attı mı? Atmadı bildiğim Attı mı?
Attı galiba ya.
Yok.
Attı, bir tane attı herhalde.
Sağ atmadı ya.
Atmadı mı daha?
Bildiğim kadarıyla atmadı.
Ve hakem on beşinci dakikanın içinde su molası veriyor.
Su molası.
Su molasından sonra görüşmek üzere.